Merhaba, Bilim Kızı projemizi tanıtmak ve Bilim Kızı'nın faaliyetleri hakkında bilgi vermek istiyorum. Böylece yeni dönem başvurularınızı nasıl yapacağınızı ve neler yaptığımızı gerçekleştirdiğimiz çalışmalardan öğrenmiş olacaksınız. 2016 yılında yola çıktık. Güzel bir amaç için yola çıktık. Amacımız Nobel ödülü kazanacak kızlarımız olsun istiyoruz. Bilim kadınlarımız olsun istiyoruz. Temel bilimler alanında lisans, yaşam bilimleri alanında yüksek lisans ve doktora eğitimi yapan kızlarımızın bilimsel faaliyet yapabilecek başarılar elde edebilmesi için onların eğitim ve yetiştirme süreçlerine katkı sağlamak için yola çıktık. Bu yolculuğumuzda mentörlük hizmeti, burs hizmeti ve bir etkinlik hizmeti. Mentörlük hizmetimiz akademik danışmanlık değildir. Bilim kızlarımızın 10 yıllık bilimsel kariyerlerine ışık tutmak, neyi nasıl yapacakları konusunda bilim kadınlarımız tarafından onlara bir kariyer planları hazırlamalarını olanak sağlamak ve ufuklarını açmak için uzun soluklu yapılandırılmış bir süreçle verdiğimiz destektir. Mentörlük hizmeti alan kızlarımızın içerisinden maddi olarak katkı talep eden kızlarımıza da burs sağlıyoruz. Bursumuzu da Türk Eğitim Vakfı üzerinden gerçekleştiriyoruz. Üçüncü önemli faaliyetimiz etkinlikler. Bu etkinlikler onlara bilimsel vizyon katmak için dünyadaki bilim kadınlarımızı, bilim insanlarımıza tanıştırmak ve bilimsel gelişmeler hakkında bilgi vermek, vizyon katmak, heyecan vermek, motivasyon sağlamak için hem dijital ortamlarda hem de bizatihi yüz yüze güzel gerçekleştirdiğimiz etkinliklerle onlara staj, yüksek lisans yapabilecek değerli hocalarımızla tanıştırmak ve bilimsel gelişmeler hakkında bilgi almak bu etkinliklerimizdeki en önemli amacımız. 2021 ve 22 döneminde çağrıya çıktığımız zaman 45 kızımız bize başvuruda bulundu. Kızlarımızın ve 22 kızlarımızı değerlendirdik, seçtik. Birazdan bilgi vereceğim. 22'de mentor hocamız başvuruda bulundu. Bu 14 farklı ilimizden kızlarımız başvuruda bulundu bu geçen dönem. Kızlarımızın 15 tanesini seçtik ve eğitimi aldık. 13 kızımız programımızı başarıyla tamamladılar. Kızlarımızın içerisinden 7 kızımız akran mentörü olarak programa devam edecekler. 2016'dan bu yana 17 kızımıza mentörlük hizmetini başarıyla sunduk. Bilim kadını hocalarımızdan oluşan 22 mentör başvurumuzun 13 hocamızı eğitime katılarak 11 hocamız başarıyla programı tamamladı. Bu hocalarımızın içerisinden 7 adedi yine bu sene bizlerle beraber olacak. De kızlarımıza etkinliklerle bilimsel vizyon katıyoruz. 3 üniversitede etkinlik gerçekleştirdik. Da Uşak Üniversitesi'nde, İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü Üniversitesi'nde ve Bursa Teknik Üniversitesi 7 Clubhouse oturumu ve 5 YouTube oturumuyla dünyadaki bilim kadınlarıyla, bilim insanlarıyla kızlarımızı tanıştırma şansına eriştik. CERN'den hocamız, biz Almanya'dan Pınar Kaya hocamız, BASF İnovasyon Direktörü Sayın Mübehat Akın, Canan Dağdeviren vizyon oldu. Teşekkür ediyoruz. İki uluslararası seminerde de Bilim Kızı'nı tanıttık. Bütün bu çalışmalarımızın sonucunda 18 sivil toplum kuruluşu ve üniversiteyle ilişki kurduk. 9 kızımız bizatihi bu etkinliklere katıldı. Onların 8 tanesi kongrelerde, bu seminerlerde sunum yaptılar. 6 kızımıza staj bağlantısı gerçekleştirdik. 2 kızımız sivil toplum örgütlerinde aktif olarak kongre düzenleyerek de bir bilim kadınının nasıl yaşamada değer katacağını gönüllü olarak kanıtlamış oldu. 2 kızımız uluslararası makale hazırladılar. Onları da kutluyorum. Ve bir kızımız da Georgia Üniversitesi'nde burslu doktorasını kazandı. Hepsiyle gurur duyuyorum. Hepsi yolu açık olsun, başarıları bol olsun diyorum. Bizi destekleyen, ilişki kurduğumuz kuruluşlar, paydaşlarımıza da ayrıyetten teşekkür ediyorum. 16'dan bu yana toplam maddi desteğimiz 7 kızımıza öz kaynaklarımızla burs sağladık. 4 kızımızın da sınav harcı, uçak bileti, eğitim bedeli gibi konulardaki masraflarına destek olduk. Tüm bağışçılarımıza destek verenlere teşekkür ediyorum. Türk Eğitim Vakfı üzerinden bu sene 6 kızımıza burs verme şansına eriştik. Lütfen unutmayın, Bilim Kızı önce mentörlük programına menti olarak başvuracaksınız. Ondan sonra da bu burs altı kontenjanımıza başvuruda bulunacaksınız. Bundan sonra ne yapacaksınız? Temmuz itibariyle çağrımız açıldı. Lütfen bilim kızı olmak istiyorsanız menti programımıza başvurun. Mentörümüz olarak başvuruda bulunun. Gönüllümüz olarak etkinliklerimize destek vermek, tanıtımımıza katkı sağlamak istiyorsanız da gönüllü olarak kaydınızı yaptırın. Size erişelim. Seçimlerimizi ve eğitimlerimizi Eylül ayında tamamlayacağız. Ekim ayında da bu isteyen kızlarımıza TEV üzerinden burslarını vereceğiz. Şartlar konusunu özellikle söylemek istiyorum. TEV'in şartlarına uygun olarak maddi imkan yetersizliğini belgeleyerek o başvuruları gerçekleştirmeleri lazım. Üniversite kontenjanlarına dikkat ederek gerçekleştirmeleri lazım. Web sitemizde detaylı olarak o açıklamaları yaptım. Lütfen okumanızı rica ediyorum. Hepinizi gönüllü olarak, mentor hocamız olarak ve bilim kızımız olarak yanımızda görmekten onur ve sevinç duyacağımı bildiriyorum. Haberlerinizi bekliyorum.